Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Neslihan Atagül Instagram hesabında güzel bir paylaşım etti. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için video halinde sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Başarılı ve güzel oyuncunun en son yeniliklerini kaçırmak istemiyorsanız kanalıma abone olup zil butonunu açık tutmayı unutmayın lütfen. Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar. Hoşça kalın.